tetiklerini gerçekleştirdiler. Bu ve e, hem Yunanistan halkının bize geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerini ilettiler. Hem ondan sonra yapabilecekleri Ekorsan konusundaki e, destekleri e, beraber e, değerlendirdik. Açalım. Tabii gördükleri manzaralarında etkilendiler. E, biz de kendilerine 58 gündür e, nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığımızı ve burada neler yapmaya çalıştığımızı e, e bilgi bilgilendirdik. Aynı zamanda şunu da ifade etmem gerekir ki dünyanın birçok ülkesinden e, bu destekler ve yardımlar geldi. Uzun da tekrar e, bu e, insani yardımların tamamına burada bir kez daha şükranlarımızı ifade da, etmek anlayın. istiyoruz. Bugüne kadar e, hem e, gerek e, geçiş varma şartları ile ilgili bir değerlendirme ortaya koyduk. Yaklaşık kurduğumuz çadır miktarı 350.000'e bine e, ulaştı. Bugün Bu, itibariyle 50 bini mi, e, konteyner kurulumu geçti ve yaklaşık e, bütün bunlarla birlikte bu alanlara 20 bine yakın e, geçici tuvalet, daha doğrusu seyyar tuvalet konumundu. 10 bine yakın seyyar banyo konumundu. Ve e, günde e, milyonlarca öğün yemek hala bu bölgede devam etmektedir. Sık edecektir. Kendilerine Ramazan ayında olduğumuzu ve buna yönelik hazırlıkları da sürekli olarak gerek iftar hazırlıkları olsun, olsun başlığı gerek başlığı sahur hazırlıkları olsun, e, bütün bunlarla ilgili e, süreçlerde e, yönettiğimizi e, ifade ettik. Enkaz çalışmalarını da yerinde gördüler hem de havadan gördüler. Enkaz çalışmaları konusunda da e, bugün e, Atay'la biz de hem havadan hem de yerden tekrar e, Antakya'da özellikle dün de e, hastada defnede e, çalışmaları yerinde gördük. Ve e, günde 13 bin kamyon e, enkazda e, çalışıyor ve e, 26 bin e, toplam hem yıkılmış hem de acil yıkılacak binanın şu ana kadar 10 bin'in enkazı e, ve acil yıkılması durumunda olan binanın acil yıkılması tamamlanmış hacim olarak da yüzde altmış civarına gelmiş durumdayız. Zannediyorum diğer illerle ilgili e, değerlendirmemiz daha önce yapmıştık. Ramazan bayramına kadar işin e, birinci safhasını yani acil yıkılacak ve yıkı safhasını bitirmiş olacağız. i̇şin e, ikinci safhası yani sahadaki diğer e, acil yıkılacak ve daha doğrusu ağır hasarlı binalarla ilgili safhayı da ondan sonraki süreçte hemen başlamış olup onunla ilgili de periyodumuzu e, hızlandıracağız. Bir taraftan e, geççi barınma standartlarımızı e, yükseltiyoruz. Bir taraftan da e, özellikle yeni yapılacak konutlarla ilgili hem temeller atıldı e, hem yer seçimleri yapıldı. Hem e, burada özellikle bütün illerde, bütün ilçelerde şehrin e, yaşayanlarıyla şehrin kanaat önderleriyle bir araya gelindi ve hep beraber ee, yeni yerleşim olanlarla ilgili değerlendirmeler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından da e, gerçekleştirmiş gerçekleştirilmiş oldu. AFAD'da özellikle arkadaşlarımız kırsaldaki yer seçimlerini yani e, kırsaldaki binaların daha doğrusu konutların oturacağı yer seçimlerini yapıp Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bugüne kadar önemli bir ölçüde bildirdiler. Ve yine e, kırsaldaki konteyner kurumlarımızda zannediyorum 10-15 gün içerisinde başlayacak. Buna yönelik de e, Çin'den e, Türkiye'de bulunmayan bir konteyner cinsi getirdik. Katlanabilir konteyner. 50 bin artı 15 bin, 65 bin. Bunlarla ilgili bunların yanına aynı zamanda e, yine seyyar, tuvalet ve banyo koyuyoruz. Ve işlerinde elbette ki e, mutfakları da olacak. Ve bununla ilgili onları orada köylülerimizin hem tarım hayatını devam ettirebilmek hem de bulundukları yerlerde kalabilmeleri, temin edebilmek için kendi istedikleri, istedikleri alana e, kuracağız. Bütün oradaki çalışmaları e, tesliye başladık. Tesliye çalışmalarında bir vesileyle yapmaya e, devam ediyoruz. E, bir taraftan e, şunu da e, sağlıyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 10 bin e, geçici e, iş yeri yapılması bazıları esnaf çalışması şeklinde yapılması hususunda biz e, çalışmamız oldu. E, bu da bizim yeni yaptığımız e, çalışmalardan. Bunun da şu ana kadar beş binini tamamladık ve kurallarla birlikte esnafımız burada alışverişine başladı. Diğer beş de zannediyorum bayramın son haftasına kadar tamamlanabileceği hususundaki e, çalışmalarımız e, devam etmektedir. Bu aynı zamanda şehrin normalleşmesi konusunda bir adımdır. Milli Eğitim Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız, ilgili bakanlıklarımız yani kendi alanlarında ciddi bir çalışma yapmaktadır. Burada bir konuyu da hem size hem de sizin hastanızla kamuoyuna iletmek isterim. Ee, şehirlerin ilaçlanmasından tutun, gıda kontrolüne kadar bütün sistemi her gün tek tek teyit ederek devam ediyoruz. ve Bütün temizlik alanlarına kadar. Çünkü Geçici yaşam içerisindeki temizlik süreci direkt sağlığı ilgilendiren bir süreç olarak önümüze zorunda. Bunu da üzerimize aldık ve bu gördüğünüz masada biraz sonra da hemen hemen her gün Kahramanmaraş olsun, Malatya olsun, aynı zamanda Adıyaman olsun ve diğer illerimiz olsun koordinasyon toplantıları yapıyoruz ve bu koordinasyon toplantılarında bunların bir da iştirak etmeye çalışıyoruz. Bu süreçlerin tamamını takip ediyoruz. Ve bu süreçlerdeki aksamaları da e, ortadan kaldırıp vatandaşımızın günlük yaşantısının elbette ki geççi barınma merkezlerinde olan günlük yaşantısının çok daha iyi bir noktaya ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Yaklaşık e, bir yıl içerisinde e, hem e, şehirlerimizi tekrar yaşanabilir bir hale getireceğiz Allah nasip ederse. Hem e, şehirler sadece binalardan müteşekkil değil. Siz de bilirsiniz, bu şehirler e, büyük bir medeniyetin mirası, e, e, büyük bir kültür zenginliği e, içerisinde. Sadece binalar değil, sadece konutlar değil, aynı zamanda bu şehirlerin her açıdan. E, ihyası, sporundan sanatına, ticaretinden sanayisine, üretimine e, ihya'sı için e, çok güçlü e, planlamalar ve programlar yapıyoruz ve bunu da buradaki insanlarla e, el birliğiyle birlikte e, yapıyoruz. E, i̇nanıyoruz ki sizin de biraz önce söylediğiniz destekler e, oydu. E, i̇nanıyoruz ki bu e, süreç içerisinde çok çabuk bir zamanda toparlanarak. İnşallah e, yeniden e, güçlü ve dirençli e, şehirlerin oluşması, tarihiyle ve geleceğiyle buluşan şehirlerin oluşmasını sağlayacağız. Ben hem e, depremin ilk anından itibaren e, gösterdiğiniz komşuluğa, dostluğa, yakınlığa e, hem sizin nezdinde, nezdinizde hem de Yunanistan halkı nezdinde tekrar şükranlarımızı ifade etmek istiyorum. Hükümetinize e, teşekkür ediyoruz. ve Bugün e, buradaki e, Ali Cenabı'nıza da tekrar e, ziyaretinize, e, burada milletimizle e, birlikte olma hasretinize ve anlayışınıza tekrar e, teşekkür ediyoruz. Sizin vesilelerinize tekrar Yunanistan halkına e, desteklerinden dolayı şükranlarımızı iletiyoruz. Bu vesileyle tren kazası e, nedeniyle... Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Υπουργό Εσωτερικών τη Τουρκία, κύριο Σολεμάν Σοϊλού, και τον Υφυπουργό Εσωτερικών για την πολύ ζεστή του φιλοξενία. Αν δεν είχε συμβεί, αν δεν είχε γίνει ο σεισμό, θα σα συναντιόμασταν στην Βουλγαρία. Σωστό. Σωστό είναι αυτό. Και πλέον ολτού, και πλέον μια σονά, μπορούσα να μπει Έγινε ο σεισμό και γι' αυτό συναντηθήκαμε εδώ πέρα. Προέκυψε λοιπόν αυτή η αλλαγή να βρεθούμε στην Τουρκία και ήρθα. Ε, σήμερα για να εκφράσω και τα, τα συλληπιτήρια του ελληνικού λαού για τα θύματα του σεισμού στην Τουρκία. Ε, η Ελλάδα, όπως είπε ο κ. Σοηλού, άμεσα κινητοποιήθηκε με διασώστες και παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας να βοηθήσει τη φίλη και γείτονα Τουρκία. Πέταξαμε με ελικόπτερο πάνω από μια μικρή σχετικά περιοχή σε σχέση με το μέγεθος της φυσικής καταστροφής και είδα το μέγεθος των ζημιών. Επίση, αυτό που είδα και μου έκανε πολύ θετική εντύπωση είναι το μέγεθο τη κινητοποίηση των τουρκικών αρχών για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων τη φυσική καταστροφή. Είναι πρωτοφανή στα διεθνή δεδομένα το μέγεθο τη έκταση και το μέγεθο των αριθμών των κατοικιών που επηρεάστηκαν από το σεισμό, αλλά από ό,τι φαίνεται σε, ένα, σε λιγότερο από δύο μήνε έχουν βρεθεί προσωρινέ λύσει για τη φιλοξενία όλου του πληθυσμού. Yani, που δυνιά... Αυτονόητα η ανασυγκρότηση μια τόσο μεγάλη περιοχή απαιτεί χρόνο και μεγάλα κεφάλαια και είναι σημαντικό η διεθνή κοινότητα και η Ελλάδα θα παίξει και αυτή το ρόλο τη εδώ να συμβάλλουν στη στήριξη της Τουρκίας για να μπορέσει να ολοκληρώσει αυτό το πολύ φιλόδοξο αλλά απαραίτητο έργο. Είχα την ευκαιρία uluslararası να επισκεφτώ τη δομή edecektir ετούν τον άσυλο από τη Συρία και να διαπιστώσω την πάρα πολύ καλή δομή και οργάνωση που έχουν δημιουργήσει οι τουρκικές αρχές. Και όπως έχω πει πολλές φορές στο δημόσιο λόγο, είναι πολύ σημαντικό η Ευρωπαϊκή Ένωση να συνεχίζει να στηρίζει την Τουρκία η οποία σήκωσε ένα μεγάλο βάρος στην αντιμετώπιση του μεταναστευτικού. Αλλά δεν ήταν αυτός ο λόγος της επίσκεψης. Είναι μια επίσκεψη φιλίας της Ελλάδας προς την Τουρκία και προσωπικά προς το φίλο μου τον Σολεμάν Σοελού για να στηρίξουμε την Τουρκία σε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Και η διπλή επίσκεψη μαζί με τον Υπουργό Άμυνα δείχνει την προσήλωση τη Ελλάδος αλλά και τη Τουρκία σε σχέσει καλή ειρηνική γειτονία. eee Savunma Bakanlarıyla birlikte gerçekleştirdiğimiz bu ziyaret, bu görüşmeler iki ülkenin de e, ilişkilerin iyi yönde ilerlemesi bağlığını göstermektedir. Sizlere davetimiz için, bizleri burada misafir ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum ve sizlerin yeniden toparlanmak için çok zor bir işiniz olduğunu iler aylarda biliyorum.